Söylesene.
Bana 1250 dedi, ben sordum da.
Bunlar erkek mi dişi mi?
Erkek.
Hepsi erkek, 1250 değil mi fiyatları?
Hı.
Fiyatlarda yükselme var mı biraz? Aynı aşağı yukarı.
Aynen ya.
Dolar yükseldi ama fiyatlar yükselmedi mi?
Ya onlar ya dolanın. Ya bir yükselmiyor bunlar, küçükbaş kaldı artık.
He.
Hacem nerede ola ya? Şuradan bir 10 tanesine 1000 lira teklif etsek nasıl olur ki?
Hoş geldin kardeşim.
Buyur 1250 abi.
Kaç lira fiyatı?
Fiyatı 1250 lira abi.
1250.
Evet.
Pazar olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Kaç tane var bunda?
77.
77 tane.
Evet.
Buranın mı bunlar?
Ha?
Buranın öyle değil mi?
Evet. Evet. Alo.
Çekim yok.
200 abi. 60 kuzu 2 koç var.
Erkek mi dişi mi kuzular?
Erkek abi.
1250. Bu hafta 1200, 1250 piyasa öyle, öyle mi?
1200. 1300, 1400.
Koça ne istiyor şu büyük koça?
Ayrı mı alacaksın onları?
Yok, ben fiyat soruyorum ya. Çekim yapıyorum.
Koçlara da ikişer lira diyor.
İkişer lira. İkişer lira iyi hesaplı diyorsun.
Kesimlik.
Şey değil, damızlık değil değil mi?
Yok, damızlık değil abi. Damızlık nasıl yok. Bıçak.
Bunlar da öyle bıçaklık öyle değil mi? Beslenip kesilecek.
Aynen öyle. Kurban. Kurban.
Kurbana gider. Oldu, teşekkür ettim sayın kardeşim. <laughs> Bunların fiyatı ne kadar, erkek mi dişi mi?
1650 diyor.
1650. Dişi koyun mu bunlar? Şişek oluyor. Şişek. Evet, şişekler 1650 fiyatlar.
Alacaksan verek kurban oldu.
Aslında yerim olsa alacağım da yerim yok.
Yerim olsa.
He? Kiralayabiliyoruz mu acaba bu? Nereler? Şu taraflarda makul. Ben bir araştırayım o zaman ya. Bir araştırayım da olmazsa bu işlere başlayacağım. 1650 lira şişek fiyatları. Kaç tane bundan başkan? Bundan kaç tane var?
Bundan 200 tane var abi. Şu an burada 24 tane de bundan iyileri var.
İyileri var. Evet.
Selamünaleyküm.
Kestir.
Ne istiyorsun bunlara?
Abi.
Başka
Pazarlığı var ya.
fiyat ne diyorlar?
Bilmiyor.
Zararım diye
Ha orada.
Yok yok, madem öyle diyorsun aldın, zarar ettirmeye.
Vallahi baba. Beni dinle. Adam burada bak.
Ya ayağını silmesin.
Adam bak niye diyor mu bak hay bak bak. Fatih öyle kuzuyu boyuyor.
Hayır. Fatih oluyor mu Fatih?
Yaptım geliyor.
Fatih niye boyuyorsun kardeşim?
1220 liraya ben aldım ya.
Malın düzenini bozdun bak.
Cuma abi şunu baba sen beni dinle
Kardeş zarar ettirmeyeyim.
200 lira atarsan gidelim o kadar
sen.
Yok yok.
daha.
Beni dinle sen almış gibi kalbin kanaat getirsin. Bunu masabiyle de konuştururum. Malı mal alma. Yani öyle tedirgin beni dinle.
Ya malın sahibiyle konuşmaya gerek yok kardeş. Hayırlı olsun diyor mu?
Tedirgin durma. Ben senin mal aldım o paraya.
Hayırlı olsun diyor mu? Hayırlı olsun diyor mu?
Şimdi 500 lira karıyla verme. Şimdi ya cömert ver diyorsa vereyim.
Canı sağ olsun.
Kardeş sen oraya ver, o veren adama ver.
Bak hayırlı olsun.
Çünkü bunun gözü kaçmıyor.
Usta. Ulan o mal güzel. Zaten 100 lira alıyor lan.
Ben zarar ettirmeyeceğim.
La 100 lira ne kurban olayım ya.
Ulan 100 lira alıyor.
100 lira ne la? Burhan abi la 500 lira.
Ulan lan salla lan. 100 lira. Salla la.
Zarar ettirmeyeceğim dedim.
Alıcıdan ev alamıyor. Zarar etme 100
Kaç lira
Vallahi aldım
lira.
diyorlar?
100 lira la.
adam ben 100 lira 100 lira. Yok yok Burhan abi.
Yok 100 lira. Ulan bana ne bana benim malımı almıyor. Para senin mal bunun.
Burhan abi.
Kardeş sığmıyor, arabaya sığmıyor, arabaya sığmıyor, arabaya sığmıyor, arabaya sığmıyor.
Bir güzel tanımıyorum. Bir güzel tanıyorum ya.
Sıkıntı var ya. Perişan olacak.
Dediğine verince sığıyor.
Cuma abi sığmazsa bana bak ha.
Çağrı yok.
Parayı vereceğim, malı ben yine alacağım.
Değerini bilmiyorsun.
Ben yükleyeceğim elimle ya. Ben her hafta yüklüyorum transite.
Ulan
Sığmaz kardeş. Çok baba olur.
Ulan 100 lira atıyor sevinsin amına eve giderken 100 lira la değil mi?
Ne ya la? La 100 lira vallahi almam ben bundan. Ben kolundan tuttum getirdim.
Ne veriyor bunlara? Bunlar erkek mi?
He abicim 9 tane.
Şöyle mal şu mal
Kaç tane?
9 tane.
Ne veriyor adam?
Abim ne veriyor? 11 milyar 100 milyon veriyor.
9 tanesini.
He.
Ha, o da 11. Ha.
İşi rast kesmek. Yine konuş.
Siz ne istiyorsunuz? 12 mi?
O da 11,5 istiyor.
Ha, 11,5.
400 lira var arada.
9 tanesine.
9 tane.
Teşekkür. Bunlar şişek mi oluyor? Ne kadar fiyatları? 1600. Bu pazar şişekler gelmiş 1600'e hemen. Kaç tane var bunda? 40 tane şişek. Hepsi böyle mi? Bu ayar mı? Artık dişi kuzular şişek oldu öyle değil mi? Bunlar dişi kuzu aynı zamanda. Bu senenin dişi kuzusu mu bunlar? Geçen senenin kuzusu şişek. 1600 lirada fiyatları. Epeyden belli şişek gelmiyordu. Yeni geliyor ya şişek. Bu pazar geliyor.
Adam zaten 9'a korkuyor.
Bunlar seneye mi kuzular? Bu sene kuzular mı baharın?
Baharın kuzular hep koç şu an.
Baharında kuzular. Koçu aldı öyle değil mi bunlar? 1600 lira çok hesaplı yani. 1300 lira şişekler. Kaç tane var bundan?
27.
27 tane şişek 1300 lira.
Evet.
Baharında kuzulayacak ama.
Erkek bunlar, erkek.
Erkek mi?
Erkek.
Erkek 1300 lira mı istiyor?
1300.
Erkek kuzulara 1300 lira istiyor arkadaş.
Aynen.
Kaç tane var bundan?
27.
27 tane erkek kuzu 1300 lira. Fiyat.
14,5 veriver bana, 14,5. Ha bu mala. Ne bir geçiyor.
Maşallah güzel ya. Kaliteli. Bunlara ulaşım mı bunlar? Ulaş'tan mı geliyor?
7 geliyor, 7 geliyor.
Ne istiyorsun bunlara? Koca koyun değil öyle değil mi? Normal koyun.
Gözlerine.
Kuzusu baharın kuzulayacak ama.
Uçaldı.
1300 mü dedin?
150.
1300 mü dedin fiyatına?
1500 diye.
1500 lira. Koyun bu sene ucuz mu ya?
Ucuz.
Ucuz biraz he. Niye?
Çok ucuz derken ucuz bu 1300 1500 neredeydi koyun var ya.
Şu keçiye ne diyorsun?
2 3000 liraya çıktıydı koyun.
Şurada bir de keçi var.
Keçi benim de o kardeş.
Ona ne diyorlar fiyat olarak?
Vallahi bilmiyorum sahibi nerede onun bilmiyorum. Fiyat ucuz derken beleş.
Aynen öyle. 500. 5,5. Kaç tane? 22. 550, 550 istiyor değil mi tanesine? Erkek mi bunlar hep? Kaç tane var bundan? 22 tane. Bir inceleyeyim de.
Ne vereceksin kurban olayım.
Bunlar ne?
He?
Bunlar koyun mu oluyor?
Koca koyun.
Koca koyun he, yaşlılar. Ama maşallah iriymiş ya. Fiyat ne diyorsun bunlara?
1,5 istiyor.
He. İri koyunlarmış ama ha. Bunlar bu sene kuzular mı? Kuzusu var mı?
Yok şu anda yok. O çıkartmadı.
Bunlara. Bu aya normal koyunlar ne kadar sizde? Şey, koca olmayanlar?
2000.
2000 lira mı? Ben bu işlerle uğraşmıyorum dayı, onun için.
Ha çek, çekim serbest.
Abi çek sen çek, kurban oldum çek.
Çek. Bak şunları çek, şunları bak.
Aydemir abi çekiyor ya bizi. Aydemir abi çekiyor bizi, paylaşıyor.
Bak şunları çek de bak fesat onların ikisinde.
Sen çek abi çek.
He.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Koyun var da
İki kardeş onları çek ha.
Fiyatları ne kadar dayı bunların?
Bunlar 1350, 1400.
150, 1400.
He 1250 o ara gidiyor işte malına göre.
Erkek kuzular evet.
koyun beslemelik ya, böyle etli değil yani.
Ya 15-20 gündür yeme başlamış bu mal.
Etli
15.
15 gündür yem yiyormuş toklu, 15 gündür, 15 gündür.
Ama canlı mal.
Yiyor yiyor.
Yani 110-120 kilo gelir canlı.
Maşallah güzel.
Çifti.
Kaç kilo gelir dedin dayı?
Bu şeyi duyuyor mu? 110-120 kilo.
Abi 120 kilo kilosu gelir abi.
110-120.
Tamam mı?
Evet.
Kangal'ın kuş kayasının malı bu mal hemşerim.
Evet maşallah güzel.
Tamam mı abi? Mal 10 numara mal. Ya firmamızın adı da Nazar Koyunculuk abi. Orada da belirtelim onu, yanlışlık olmasın abi.
Kangal Kuşkayası'na gelip alabilir arkadaşlar, öyle değil mi?
Tabii ki abi. Şarış'la merkezde kalıyoruz. İstediği zaman, istediği saatte bize ulaşabilir.
Ataş gel Ataş.
Nazar Koyunculuk abi.
Tamam.
Ataş.
Yılmaz Ateş.
Buyur abi. Buyur abi.
Diyor ki 20 lira hemen çıkarayım diyor.
He.
30'da diyor hafta çıkarayım diyor.
Nasıl?
36 çıkarayım, o birinde diyor o bir hafta silme vereyim komple diyor.
La abi hani bu cuma kalanı çıkartmıyor mu?
Yok.
Tamam, teşekkür ettim.
Ben teşekkür
Bir dişi mi bunlar?
Karışık.
Karışık.
Erkek de var, dişi de var.
Hepsine 900 istiyor değil mi?
He, hepsine doğru.
Kaç tane var bundan dayı?
18 tane.
18 tane.
Bunlar satıldıktan sonra geriye kalanlar mı?
He? He he he.
Satıl. Beslendiği zaman bunlar da gelişir öyle değil mi?
Tabii canım gelişmez olur mu?
Besiye bağlı.
He.
900 TL istiyor.
Ufak hayvan ya.
He.
Şey, öbürlerin ayak diyorlar ya.
Ayakta he ayaklar, kalan ayaklar öyle değil mi satıldıktan? Onları kaça verdiniz abi? Dişi erkeğe.
Dişi erkeğe 1120'şere verdim.
1120 evet. Bir ay önce falan mı verdin şimdi mi?
Bir ay önce.
Bir ay önce öyleydi. Şimdi biraz pahalanma var. Şimdi de 1250'ye falan
Ha 1200 1250 ederdi iyice tohumu.
şu anda öyle piyasa. Evet.
Ha şu hayvan tohumu.
İnşallah.
Çek abi hangisini istiyorsan onu çek.
Bunlar erkek mi dişi mi?
Erkek abi.
Hep mi erkek? Ne kadar
İki kardeş.
ne kadar fiyatları bunlar?
1300 lira abi.
1300 lira komple erkek.
İstiyor.
Kaç tane var bundan?
40 tane abi.
40 tane. Kilo alarak ne gelir biliyor musun? Kilosu ne gelir bir tanesi?
55-60 arasında gelir abi.
55-60 kilo gelir. Canlı olarak tartıldığı zaman hemen böylece. Bunlar seneye kurbana gider öyle değil mi? Çok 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 geçen senenin oğlakları.
Tabii ki abi geçen senenin şeyi. Yaşlı da şu anda.
Evet. Evet tekeler.
Selamünaleyküm.
Selam kardeş.
Aldı bunları.
Yok.
Satıyor mu?
Satıyor sen.
Ya bunu
Ne?
Kaça dayı bunlar?
5-6 tane alsak nasıl ya?
1250 diyor arkadaş.
Öyle mi?
1250 diyor.
Evet.
Kimin senin mi?
Arkadaş nereye gitti? Buradaydı şimdi ya. Benim değil yok ya. Dur gelsin de.
Nere malı? 60.
Bilmiyorum ki nere malı. Şimdi buradaydı arkadaşı.
Onlar senin mi?
Yok arkadaşım. Ne veriyorsun bunlara? Fiyat olarak ne vereceğim? Piyasasını biliyor musun?
Bilmiyorum ki.
Erkek çebiş.
Bilmiyorum ki.
Erkek çebiş. Teke oluyor bunlar.
E?
Teke teke bunlar erkek.
E.
1250 falan diyor. Sen ne veriyorsun? Sen de bir şey ver. Alacaksan da bir tane mi alacaksın?
E.
He?
E.
Kesmeye.
E.
Sen de bir şey ver o zaman. Pazarlığı yapak. Aa geldim arkadaş.
O da mı?
Çekelim mi?
Oo, çekebilir, sıkıntı yok.
Teşekkür ettim. Ne kadar istiyorsun bunları?
Bunlara 550'şer diyor.
550'şer lira. Oğlaklar değil mi?
Üç erkek, 7 dişi.
Bunlar satılıp geriye kalanlar mı?
Yok, daha satamadık ki geriye kalan olsun.
He. Kaç tane var bundan?
10 tane.
10 tane. İyi besleyeceğim bunları hemen. Kesip yiyeceğim. Erkek mi bunlar hep?
Bir culuk bundan bakalım.
Aynen öyle.
Vallahi.
200-300 lira istiyorlar culuğa.
He.
Culuktan bu kadar et mümkün mü çıksın?
Yok canım ya. Keçiler güzel de.
Arada kesip yediğinde oluyor mu?
Yok ya, biz alıp satıyoruz.
Daha o dereceye gelemedi ki.
Genelde mal üzerine uğraşıyorsun öyle değil mi? Mal alıp sat.
Mal üzerine uğraşıyoruz. Malımız var da. Bunları başımıza bela ettik. İşte çıkartamıyorum.
Aldın satması da zor he mi ya?
Vallahi zor neye ya.
Dişi.
Oldu mu?
Bunlar dişi mi erkek? Dişi. Dişi. Kaç tane var bundan?
38.
Fiyat ne diyorsun bunlara? 800 lira. Dişi kuzu 800 lira fiyat.
Yaylım kuzusu dayıoğlu besi değil.
He?
Yaylım kuzusu besi değil.
Yaylım kuzusu evet. Bunlar satılıp da geriye kalanlar mı yoksa mı?
Yok.
800 TL'ye de kuzu var yani. Gelip arkadaşlar alabilir yani fiyatlar. Bunlar beslediği zaman gelişir öyle değil mi? Böyle kalmaz.
Tabii canım, bunlar daha yaşları da ufak ya. Öyle şey değil.
Ondan. Bunlar geç kuzulayanlar mı? Ondan mı böyle?
He.
Geç kuzulayan kuzular. Ondan böyle gözüküyor. Ne kadar bunların? Pazar olsun. Fiyatları ne kadar bunların kardeş?
Bunların fiyatı 1300 lira diyor ha.
1300 lira. Koca mı yaşlı mı?
Orta koyun.
Orta koyun. Normal koyun değil mi? Fiyatlar, koyun fiyatları böyle pazarda. 1350. Kaç tane var bundan? 10 tane. Hesaplı yani 1350. Bunlar kuzular mı baharı? Koçunu almış yani kuzulayacak koyunlar. 1350 lira. Ne kadar bunların fiyatı?
9
900 istiyorsun. Dişi mi hep?
erkek.
Hep erkek. Kaç tane var bundan?
30'da.
30 tane. 900 lirada fiyatlar. Bunlar geç doğdu ondan mı böyle yoksa geç doğduğundan değil mi?
Geç o. 6. ayda bu.
6. ayda. Fiyatı 900 lira. Kaç tane var dedin? 30 tane mi? 30 tane. Hep erkek. Selamünaleyküm. Bunlara ne diyorsun fiyat olarak? Fiyatı ne kadar bunlar?
Neredesin sen ya?